Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıralı maçta Fasha oynayacağım. Fasha'ya bu arada yeni kostüm geldi. Kaç gündür bunu almayı bekliyordum. En son aldım ve şimdi bugün sizlerle beraber yeni kostümle Fasha oynayacağız. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şimdi karşıda yine ormancı var. Eğer biliyorsa bu AFK mı? Kanka buraya giriyorsun da senden bizi bunlar yer. Vallahi yer. Bence çıkalım ya. Bence de. Aynen öyle. Şimdi bu arada arkadaşlar kostüm bence çok tatlı. Yani kostümü çok sevdim ben. Kanka seni gördüm de. Tamam, bu çok zorlarsa bunu keseriz ya. Karina bunu görsen kestiydik. Güzel. Şeyin flash'ı yok. Buna oynarız. Tamam. Lan Atlas'ı görseydik kestiydik ha. Neyse ben şurayı bir turu ittireceğim. Çıkacağım, manam yok zaten. Tamam, geri çek. Bir base atalım. Fazla da zorlamayalım, manamız yok.
İntikam için yaşıyorum.
Kanka yapacak bir şey yok, adam görmedi. Bu arada kostüm çok tatlı ya. Çok sevdim kostümü. Baksanıza kuş sesi, muş sesi koymuşlar. Muhteşem. Kanka yalnız benim farmı ittirdiğin zaman kardeşim ben nasıl 4 olacağım bu arada, ayıptır sorması. Şimdi. Tamam. Gir oyna Karina la ona la. Ah Karina senin ben. Ah, ah. Güzel. Tamam, sakiniz. Bir 4 olsam. Tamam, kaplumbağaya saldıralım. Şunun son vuruşunu aldım. Kanka Turtle'a saldırsanıza ya. Buna saldırmayacağınız herhalde. Evet. Bunu alalım.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Tamam. Lan 4 olsam keseceğiz, keseceğiz. Çok iyi. Güzel. Tamam, ultim var ama manam yok. Tatlı. Çok tatlı abicim. Çok temiz. Şuraya, şuradan hemen şunu ittirelim.
Abi beni şu an tek zorlayacak Yin Link var karşıda. Manam da bitti yahu. Dur lan şunu kaçırmamam lazım.
Açalım kanatlarımızı.
Şunu alalım. Base'imizi atalım. Şimdi. Link herhalde bağ gelmez kule altına. Geleceğim mi? Yok. Vay şerefsiz. Basemi bozdurmadı. Kanka şuraya toplanın. Gerekirse ittirin orayı. Ben şu an bir base atmam lazım.
Beni kör etti.
Şimdi aşağıda ne oluyor? Aslında ADC'ye gitmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar yeni kostüm çok tatlı olmuş. Bu etkinlik kostümü. Bunu alın alın oynayın. Şimdi aşağıya gidelim. Tigreal gördüm. Eğer oynarsan keseriz diyeceğim de. Karina. Tamam, ultisi var mı?
Ölüm, gökyüzü benim dünyam.
Bundan kaçacağız. Bunu kes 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 kes. Güzel. Ultisi yoktur bunun ya. Bunu da keselim. Kes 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 kes. Öldü bu. Güzel. Tamam. Bu kadar basit ya. Base, şimdi base'imizi atalım çıkalım. Zilong mid'e geldi.
Yüksekten görülür.
Zilong mid'i ittiriyor. Oğlum Freya yukarıya ittirebilirsin. Yani Zilong mid'de çünkü. Şuranı şu farmı alalım abiciğim.
Buyurun bakalım.
Tamam mı? Hop şuraya aldık. Aslında yeni maviye oynasak var ya, çok tatlı da olabilir. Kanka ona ulti atsan kesmiştik ya. Vay, saflaştırı mecbur basacağım. Abim, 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 abim. Atlas'ın çok iyi oğlum. Vur lan, vur lan. Allah belanızı versin lan. Daha girin kesin daha ya. Daha ne yapayım? Çok iyi lan da manyak. Manyak lan. Aa, mis gibi ya, tertemiz ya. Lan arkadaşlar. Karina iyi gördü bu arada. Atlas'lı ultiyi direkt bize yapıştırdı da. Saflaştırı vallahi korkudan erken bastım ha. Şunu alayım. Lan şu minyon kaçırmayalım ya. Minyon kaçırmamaya oynayacağız da. Bence kostüm çok tatlı değil mi ya? Bu arada kaplumbağaya oynasak ne diyorsunuz?
Açalım kanatlarımızı.
Kanka. Şimdi. Sen oradasın.
İntikam için yaşıyoruz.
Ula oğlum adamın canına bak la. La ay anasını satayım ya. Bir salın la. Adam ne var ne yok bize attı ya. Ne mal bir şey bunlar ya. Kanka orada bir tık sattırmış olabilir. Çık çık çık. Ama keserler onlar ya. Güzel. Onu da kesti. Kestiniz abi, çok iyi. Tertemiz. Onu da kes. Güzel. Güzel.
Gerçekler yüksekten görülür.
Kuleye saldırın da açak. Ona ulti atardık. Ona ulti atardık ya. Güzel. Çok iyi. Onu da kestik. Bence kostüm hoş arkadaşlar. Tatlı olmuş. Kostümü çok beğendim. Kaplumbağaya oynayalım. Güzel. Şimdi ultime şöyle 20 saniye var. Onu göstereyim Tigreal'e de. Ben şimdi beni görür görmez çok iyi. Link ona ulti attım mı? Attı. Öldü bu, öldü öldü. Onu kestik. Çok iyi. Tamam ben saflaştırırım. Saflaştırıp basmasaydık acaba ya? Ula oğlum. Karina'ya paso 3'te 3 attırıyoruz ha. Kanka şurayı açalım, bırak ya, oraya girme. Kuleleri açalım abi. Kule daha önemli ya. Arkadaşlar sizin de video hoşunuza giderse şöyle kanalıma. Güzel. Tam kuleye vur. Vur kuleye ya. Vur vur vur. Güzel. Şimdi kanka bence çıkalım. Tigreal sen de çık. Geri çekil geri. Aynen ben senin arkandayım zaten. Ben sen öyle gözüm sende. Şu lane'lerimizi ittirelim abicim. Şimdi job bitmemiş daha. Üste çıkacağız. Freya'yı darlıyorlar. Bunları ulti atıp kesebilirim de. Ling'i gördük aslında ya. Çok iyisin oğlum. Tamam geri çekil. Güzel. Kanka ultiyi bir tık erken attın ama neyse.
İntikam için yaşıyorum.
Tamam ormancılarını düşürdük. Şu Ling'in maviyi alalım. Al bunu, al al al. Şimdi saflaştırım yok. Ha, onu ben bir el alayım daha ne olacak ya? Şimdi bunları kesebilirik. Tigreal'in ultisi yok. Fiskesi yok. Güzel. Ver abi kutsal kristali.
Gerçekler yüksekten.
Gözüm Tigreal'de abi. Ne zaman ulti atarsa. Şimdi Atlas'ın ulti atmasını bekliyorum. Tamam. Oraya giremezler.
Güzel, iyi vurduk yani. Oraya hasarımızı yeterince vurduk. Bunun ultisi yok zaten. Bunu oynayalım. Bence geri çekil ya. Yani çok da zorlamayalım. Çünkü aşağı kuleleri ben bir base atacağım. Tamam mı? Fazla gerek yok abi. Geri çekil. Geri geri. Abi hiç şeyinizi bilmiyorsunuz. Topladınız mı orayı? İyi, güzel. Tamam. Çok iyi. Link şimdi ayrı ayrı ittiriyor. Bak aşağıya açtılar. Şuraya alalım abi hemen. Güzel.
Ölüm ensende.
Lane'lerimizi ittirelim. Minyon ittirin arkadaşlar. Minyonlar ne kadar önde olursa o kadar iyi. Şimdi acaba ben buraya ulti atsam.
İntikam için yaşıyorum.
Bu AFK mı? Tamam. Bu zaten ultisini açar maç. Güzel, Lord'u da aldık. Şimdi Tigreal'in arkasından. Tigreal'in ultisi var mı? Var. Tamam.
Yüksekten görülür.
Güzel. Burayı keserdik lan. Tamam, bunu Link ölsün de gerisi önemli değil. Şimdi burayı ittirelim mi? İttirmeyelim mi? Zilong üstten, tamam mı? O midden gidecek. Bence ittirmeyek ya. Şimdi buraya geldim abi.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Tamam. Şurayı büyütelim. Kutsal kristalimizi ver. Şimdi mid'e bir ulti atıp Tigreal'in ultisi yok. Zilong geliyor. Zilong orada. Aslında onu tekleyebilir miyik? Yani kessinler zaten. Kesecekleri belli. Zilong ultim var mı? Buna bakıyorum da. Tigreal. Tigreal'in ultisi var. Aslında bir oyun yaparsa var ya. Bunu kestik ya. Bunu kes. Aynen öyle. Ay anasını satacağım şimdi ya. Oy.
Ölüm ensende.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Uygulamalar böyle tam video çekmeye başladıkça
Gerçekler
sürekli bildirim veriyor. Şimdi Tigreal'in ultisi var ama dur kanka. Sana şöyle bak. Tigreal'in arkasındayım.
Ulti hazır. Atarsam bozdu.
Acıyı hisset.
Kanka benim saflaştırım var la. Kaçtım. Ay. Lan ulti atmadın mı lan sen daha? Güzel. Kime oynadın? Kime oynadın? Kes bunu. Çok iyi. Güzel. Freya'mız da güzel oynuyor. Çok tatlı. Şimdi midi yarmaya uğraşıyoruz da. Burayı ben bir tur ultileyeceğim bu arada ya. Ama yarımı riske atmaya gerek yok ya. Ben bir base atayım.
Yaşıyorum.
Tamam, gerek yok. Lord'la beraber bitiririz zaten. Tigreal'in ultisi geldi. Ben de Tigreal'in arkasında oynayacağım. Arkadaşlar siz de video hoşunuza giderse şöyle ufacık bir kanalıma like atıp abone olup yorum yaparsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Çünkü like'larınız ve yorumlarınız benim için çok değerli ve çok önemli. Şimdi Tigreal sen Ling'in görüşü yok. Bence Lord'u alak ya. Bence alak abi. Şimdi görüş, Tigreal'in görüşünü vermesi lazım.
İntikam.
Şuraya bunu alırız. Güzel. Ulti atacak mı acaba? Buna ulti iyi. Ling'in ultisi yok. Yalnız şimdi Atlas'ın ultisi var mı? Atlas'ın bir saflaştırır. Bir fiske ultisine gideriz vallahi. Ha bence orayı ittirmeseniz mi ya? Yani orada adamlar da sesi ne var zaten, her türlü tutacaklar. Yani gelemez ki. Valla ben Lord'un arkasından ultileyeceğim. Tut. Tamam. Güzel. Şöyle ultiyi de açtık. Güzel. Tanklar öldü ya. Bunları keseriz ki. Güzel. Ama işte çok hızlı eritecek şampiyonları var ya.
Takımın bir kule yıktı.
Kes bunu. Aferin, aferin Lesley. Ultim geldi.
Gökyüzü benim dünyam.
Kanka ona bir el vuraydım la. Bir canla la. Ulan nasıl rastgele fiske atıp kaçtı gördünüz mü? Biter herhalde ya. Bitmesi lazım. Ula oğlum bitmesi lazım la. Ha, azıcık kuleye vuraydınız lan. Azıcık lan.
Buyurun bakalım.
Kuleye tükürsen oyun bitecek ya. Kostüm çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bence çok tatlı değil mi sizce? Şimdi Atlas <coughs> Biter biter. Hadi Freya, arkandayım. Kanka bu bizi yer yer yer. Seni de yer. Tamam, Lesley toplayacak işte ya. Ana minyonlar bir kuleye vurun lan Allah aşkına la. Vur lan Lesley'i, vur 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 vur. Lan vur lan. Lan oğlum canına bak lan kulenin. Alan minyon. Abi oyun bitmiyor ya. Şimdi bir tane ölümsüzlük çıkalım. O zaman Lord'a girelim, tamam mı? Yani riske de atmayalım. Tigreal de doğsun. Yani bu gidişinden bitmeyecek çünkü adamlar savunuyor. Cecilion'lar da var ya. Ama Lord'la beraber bitiririz. Şimdi Lord doğacak abi 18 saniye sonra. Direkt Lord'a oynayıp işi bitireceğiz. Hiç fightlamaya bile gerek yok.
Veri, açalım kanatlarımızı.
Lord'a oynayalım. Lord'a alo. Kanka Lord'a Lord'a. Lan Lord'a lan.
Acımı
Lesley'le biz alalım. Karina pençen varsa şöyle ben. Güzel. Tamam. Tamam kanka orayı ittirme. İttirme ittirme, geri çekil. İttirme abi, ittirme ya, ittirme. Geri çekil, geri geri. Lan oğlum ittirme ittirme salak. Şu aşağıya bir bakalım. Allah Allah, ittirme dedik. 655 kere söyledik yahu. Güzel, tankları öldü de. Yani bir lord çıkaydı, bir duraydı. İyi, geliyorum, ben de geliyorum. Tamam, minyonlar da geliyor. Güzel, Karina'mız güzel oynadı. Daha hala zorluyor mu la? Tutamaz. Tamam. Yalnız ucu ucuna kurtardım desem yeridir. Vur kuleye. Evet, güzel. Evet arkadaşlar, Fasha videomuz da buraya kadar olsun. Aslında Fasha videosunu ben dün atacaktım da dün atamadım. İşim çıktı. Normalde her cumartesi Fasha videosu gelecek arkadaşlar. Bu arada aklınızda bulunsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hala şu an efsanedeyim. Mistik olamadık. Bu sezonda mistik olamadık. Yapacak bir şey yok. Artık bir dahaki sezon Prem'le beraber oynayacağım. O zaman herhalde mistiğe çıkarım diye umut ediyorum. Güzel maçtı. Tatlı maçtı. Videoyu en geç saat 10'a kadar yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Zaten her akşam saat 10'da atıyorum da şimdi biraz geç çektiğim için belki onu bulmayabilir, 11'e kadar da gelebilir. Neyse, siz yorum yapıp abone olun, like atın, daha güzel, daha iyi videolar çekmeye devam edeceğiz. Arkadaki sesler